Tamamdır. Bak şimdi. İçeride kimseyi vurmak yok, tamam mı? Yeni kabin yazılımı konusunda teknik desteğe ihtiyacım olacak. Hazır mısın? Başlayalım. Hadi!
Abi beni vurma.
Hemen sistemleri çalıştır. Bir giysi taraması yapacağım.
Tabii, olur.
Hadi lan!
E, hallederim. Sen dur.
Nano protokoller devrede. Ana sistem taranıyor.
Oha! Yok artık. Kalp ve her iki akciğerde balistik travma. En büyük hasarı sağ karıncık almış gibi görünüyor. Akciğerlerde birden fazla yerde parçalanma, kırık kaburgalar. Sen seç. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Tam şurada yelken göğüs segmenti var. Pulmoner oldukça zedelenmiş. Göğüs kemiği, göğüs ve omurda balistik travma var. Bu bir yürüyen ceset Gould. Giysi olmasaydı... Hey şuna bak. Bu yaraların içerisinde büyüyor gibi görünüyor. Aslına bakılırsa dokuyla birleşiyor.
Tamam, bu kadar yeter. Giysinin alt katmanlarına, doğrudan alt maddeye odaklanmanı istiyorum. Orada bir şeyler oluyor gibi. Sanki bir tür ek veri yığını.
Tamam. Tampon boşluğu açılıyor. Kapsamlı taramaya hazırlanın.
Alcatraz. Adın bu mu? Alcatraz.
Tarama.
Seni götürmeliyiz oğlum.
Sistemlere aşırı yükleniyor. Kapat, kapatmaya çalışıyorum.
Canın yanıyor.
O sinyaller için oğlum. Baksana dışarıya yayın yapıyor. Ha siktir.
Açın şu kapıyı.
Harika. Askerlerim şehrin her yerinde seni arıyor teneke adam ama sen bağlanmış ve paketlenmiş halde buradasın.
İşte bağlanıp paketlenmişken ölmesi gerekmez. Değil mi?
Evet, tabii.
Komutan Lochart, silahınızı çabuk indirin.
Kaldır şunu.
Tara Strickland.
Nathan Gould. Görüştüğümüze sevindim. Gözünü ayırma. Sorun çıkarsa fazla zarar verme. Sorgulamamız gerekecek. Onu o şeyin içinden çıkarmadan önce gücü kesmelisin.
Büyük zevkle. Bil diye söylüyorum Prophet. Yavaş yürü, uslu dur. Dışarı çıkana kadar bunu şakağına dayayacağım. Bir hareket yaparsan kafanı uçururum. Şimdi kalk. Benimle oyun oynama Prophet. Kalk ve yürü.
Sorun ne Gould? Muhteşem büyük şeytani komplo sonunda hepimizin götüne girdi diye sevineceğini düşünmüştüm.
Bana ağız yap.
Tara! Bu piçler için çalışıyorsun. Baban şimdi seni görseydi.
Evet, benim babam geberdi. O yüzden o amcık ağzını kapat.
Çok zekisin değil mi Tara? Bunun Prophet olmadığının farkındasın değil mi? O sadece
Ne oluyor?
Sismik kayma, Hargreave'e göre...
aşağı iniyor.
Dışarı, dışarı çıkın!
Onu duydun lan, yürü!
Benimsin teneke adam.
Onu hemen Prism'e götürün. Yanından ayrılmayın. O artık Hargreave'in sorunu.
Düşüyorum. Düşüyoruz dedim.
Deri hasarı var. Isı kaynağından uzaklaşın. Sistem devrede. Sağ maddeler var. Temel sistem. Temel sistemler hasarlı. Ana sistemleri yönlendiriliyor. Ötenledi.
Hedef yaratık vurun. Koruma ateşi çektim. Ah, gebersin. Bombalayın.
Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır. Kaçış rotası hesaplanıyor. Güzergah güncellendi.